Dedim al şişeleri. Aman sopa bulamayız. Tuncay geldi o aralık. Ya ellemeyin dedi. Motorları nasıl alacağız? <laughs>
Tuncay buğday alıyor mu orada mı?
Almış. Direktörün şeyini almış.
Kaç paradan gidiyormuş demedin mi?
Vallahi çok bozuk diyor be.
Ne lan?
Vallahi billahi.
400 lira.
Evet. Enişte oradan burada derken tak tuk yaptık. Bak bir aldım boynuma. Ufuk benim boynumdan geçik.
Ne?
Yemin ediyorum geçik. Boz yürük amına koyayım böyle. Boz yürük bir de. Vallahi billahi geçik amına koyayım. Hayvanı öldürmeye kıyamadım.
Bana nereye?
Bakıyor böyle amına böyle be.
Güler mi?
Vallahi bakıyor amına.
Dur be amcık sabret 2 dakika.
Bir şişe daha patlattık amına koyayım tamam.
Dur be oğlum 2 dakikada çekerim ben bunu hadi. Bunlar takılır.
Şimdi köye mi gidiyorsun?
Ne yapacağız?
O zaman ben de bir tane kalsın Alırız ama biz.
Tamam o zaman git sen hadi git.
Ey amına koydum be.
Bunlar bakarsın takılır belli olmaz.
Seni geleceğiz de oraya götüreceğiz Ufuk.
Alacaktım ben şimdi şey. O şeytan şeyini.
Bak yemin söyle.
Be ya ben ne yapayım orada ben uyuntuların içinde ne işim var ya.
Nasıl orası be? Nasıl?
Çok psikopat var orada ama.
Bak hepsi bitiyor, hepsi.
İçeriz mi kalacağınız bak ona göre.
Gideceğiz be ya.
Ha gideceğiz mi?
Gideriz be. Orası biz kalamayız sonra.
Yok gideriz ya.
O zaman gidersek tamam hadi git sen o zaman.
Aman biri al iş, biri alıyor, biri alıyor işi alıyor, biri alıyor şeyi alıyor. Hop hop dedim öyle yok.
Ya oraya takılır mı öyle ben öyle ya kasap bana da amcık abi yere takılmam öyle ben.
Zekai filan hepsi orada ya.
Ya onlara ben ne işim olur ya.
Oraya yayına ötede gittiler bana bağırdılar ha. Çin'e gideceğiz dedi.
He.
Katil o, orada katil o.
Ses öyle yerlere takılma.
Tehlikeli onlar be.
Amına kodum o şey var ha. Hani bir şarap alacağım işte. Ananı ama ben sana şarap mı borçluyum? Var orada bir tane oturuyor orada.
He. Aldı ya bizim bir amına koyayım.
Aldı o.
Yanlış.
Getiriyor verdiği yere.
O adam dedi sen sarı.
Verdi diye yere.
Yok bizim akrabamış o.
Şey o Seyman Ağa o.
Kim?
Seyman Ağa.
He şey mi? Hep ama diyorlar orada ha.
Gelen gelin Seyman Ağa'sı o.
Ha.
Seyman Ağa'sı tabi.
Ne ağalık kaldı ne seylik kaldı aç.
Niye?
Amcını sikti babası.
Amına koydum burası 47 tane düve bıraktı.
Babası bir öldü. Babası bir öldü. 60 tane mi ne düve vardı.
Düve vardı hepsini yedi amına koyayım pavyonlara.
150 ton ekim vardı. Amcını sikti. Babası demiş 50 günde yer. Bir bakıyorlar şeye 47 günde hepsini amına koyuyor.
Her gece bir yine amına koydum pavyon.
Her gece bir pavyonda.
Pavyonda.
Pavyonda. Seyman Ağa.
Seyman Ağa, Seyman Ağa.
Seyman Ağa.
Amına sikim gibi. Şimdi ver 2 bin lira şarabı.
Şimdi Gorbaçov. Şimdi Gorbaçov kasaba al bir şarap diyor. Amcık sen de ha.
Vay be.
Ey amına koydum öyle malı batırdı be.
150 ton ekin.
Ey bak kasap. Bir yere yetmiyor mu Deniz kentte bile.
Ve bu ne demiş be?
Gecede.
Yanlış yere yemiş o parayı be.
Yo be hesap getirmişler bir bakayım. Bu ne demiş? Bu kadarcık olmaz hesap demiş. Şey götürün amına koyayım. Fazla getirin amına koyayım.
Allah.
Vallahi tabii be. O Yıldız kardeşler var şeyde Gümüşçay'da. Onlara da yanında.
Yanlış yereymiş parayı.
67 tane. Ya yaran gidiyor, her şey gidiyor, her taraf.
İstanbul'a gelecekti parayı mı?
Amcık Gönen'de amcık, pavyonda amcık bir akşamda bir inek yiyor. Bir akşamda.
Vay, bari üstüne karı sikebiliyor mu? Yok.
Ya oha neler yaptı amcık tamam şimdi işte Seyman Ağa derler. Şimdi oldu bir
He.
Zürta.
Züğürta.
büyür ağa şimdi.
<laughs>
Tamamlaylar.
1000 lira ver, 2000 lira ver, bir şarap alar.
Kasap ver, kasap ver 4-5 milyon. Kasap biriydi ona orada.
Ne yapıyor şimdi? Ne iş yapıyor?
Evet orada işte o sarı olan dedi ya.
Hmm.
Sarako şey dedi ya o işte. Seyman Ağa o.
Aman koyayım onca iyi bak kaç dönüm tarla sattı onlar bak 40-50 dönüm tarla sattılar. 50-60 tane düve aldılar. Hepsi buzağladılar.
67 tane.
67 tane ben deniz boyunda. Amına koydum burası bir öldü.
150 ton ekin, 150 ton.
He o deniz balık çiftlik onun mu yoksa?
Amca.
O gitti o be.
Hayır onlar bir yerden baktılar oraya bilmiyorum hala.
150 ton ekin bir de 150 ton.
Eyvah. Biter mi o parayı yemekle be?
Ne olacak amına koydu.
Amına koydum bir kuş yetmedi.
Babası demiş 40 bin yetmez demiş. İyi bakın demiş. 45 günde amına koydum. Vallahi. Babası bir öldü tamam. Araba o adamın arabayı değiştirdi. Şeyi değiştirdi.
Alem iyi bakın lan.
Kendini bir de değiştirdi amına. Şimdi ne yapıyor? Orada şaraba devam. Şarap içenlerin avradını sikeyim dedi ha. Tamam mı? Geldi ya bana hani şarap al dedi ya.
Dayı vallahi sen bak var ya pazar günü ölüyor ha.
Hadi lan.
Sor bak. Çünkü <laughs> bak şimdi sana yalan gelecek ama vallahi ciddi ya. Arabanın onun bizi altına zor girdik biz.
Vallahi billahi.
Yusuf aradı amca anasına. Hepsi dikmiş arabanın altına girmiş.
Oha bunlar orada da şimdi Yusuf orada.
He Yusuf da orada Yusuf da orada.
Ben yola çıktım. Dedim çocuklar ben gideyim. Bunlar kalacağız dediler. Kalın dedim orada sikeyim. Nasıl atarmışlar biraları? Vallahi billahi bak. Enişte bak. Aynı.
Yusuf da çekeyim mi?
He?
Aha yok çekmeyeceğim.
Çekeyim mi?
Yok fazla içmiyor. O zayıflamış be.
Böyle.
Enişte. Aynı kuşlar sike şey atıyorlar. Küt küt yapıyor kafana. Gözlükleri bile yaptım böyle.
Yok be bak arkamız çıplacık. Bak bir çakıyor ama anam amına koyayım bak. Arabanın altına balıklama girdim ya.
<laughs>
Baktım arabada çalışıyor lan dedim şimdi geride çıkar bu araba.
Bir ninecik bağırdı bana. Be çocuğum nereye gidiyorsun? Gel buraya dedi be. Gelsem ne olacak dedim ya. Git. Bak enişte. Bembeyaz ya. Her taraf bembeyaz.
Hadi lan.
Vallahi
Vallahi billahi.
Delta'nın nasıl Delta'nın domatesi bir şey yapmamış oraya?
Yapmıştır be. Yapmaz oğlum be.
yere basamıyoruz be. Yerler buz gibi.
O tutmuştur onu oralara.
Yapmaz oğlum be. Oradan geldi zaten be. Yapar.
Ya yağmuru tutsa
Tuttu onu be tut.
Gelse makara diyor ama bağırmış be.
Ya o Gümüşçay tarafı kalmamıştır bir şey ha bak.
Bağırmış be. Bağırmıştır be.
bak o şimdi yağmuru hani dolu su yapmasa yağmuru yapsa bile filizini milizini
Şeye kadar vardı. Kum kentin kancık ne diyor bana?
He?
Bana minibüstü.
He ne bileyim o sana bir şey bende yok mu?
Çeker misin arabayı dedi. İki tane kız var. Dedim vallahi doluya tutulduk bak. Dedim motor sikerim kayak çekeyim bak.
Öyle demedi, öyle demedi be.
Yatı, yatı kızlar ikisi de yatıyla yatı içerlere.
<laughs> Yola çekmiyor Muhammed de çalışmıyor galiba. Bu motor da <laughs> sirkülasyon işi şey diyor.
He.
Bu da bir afat diyor. Şey tutulduk afat tutulduk diyor.
Doluya tutuldum dedim be bak. Kancıklar yatıyla aşağı.
<laughs>
Şimdi Delta buna ben nasıl araba bu be?
Şeydir be sarı şey hiç elleme hiç elleme.
Bu amına.
Anasını amca araba elleme elleme.
Vallahi billahi bu.
Patlattığını siker amcını vallahi billahi. Hiç elleme hiç elleme.
Nerede be?
Elleme be ya elleme.
Ey bana yalan.
Şapka yok mu amına koyayım?
Beni gebertir bir dakika.
Gel ananın amcı bana gel.
O ne bunu abi bu saatte be ya? Şaşırmış.
Hadi gitsin amına koyayım dereye.
Bana doğru gel bak.
Ananın. Çok da anasına bir vursa baksana ama. Yapma yok mu? Ver şu şeyi be.
Yok be ne poşet ne poşet oğlum şuna bak.
Siktir gitti amına koyayım.
Bana geliyor amına koyayım.
Ay işte seni sevdik.
Amına koyayım.
<laughs> Hiç etme, hiç etme. Hiç kıpırdama. <laughs> Ya kıpırdama.
Amına koyayım onun kıpırdama geldi. Gittim ben. Gittim.
Of.
Ey bak kasap beni çok ağzı tamam gittim ben.
Geldi yine. Dur amına koyayım şunu buraya ben
Ya ne yapıyor bu be ya?
Benim ben şimdi amına koyacağım şey gibi. Enişte. Bunlar çekiyle biraları. Ben dedim çocuklar ben gideyim. Ya gitme. Evi çıktım bak. Bir baktım önüme her tarafı. Gözlüklerle ben diyorum bu amına koyayım ne karanlık be. Amına koyayım karanlık oluyor. Tak tak yapıyor amına. Çıkardım gözlük. O necik bağırdı. Çektim neciğini oraya. 5 dakika kaldım orada ama. Sucuk oldum ben. Her taraf sucuk. Bunlar dediler elbiselerini çıkar var ya. Şey olursun amına. Ey yarışa takılıverdik. Ey bir kaysak birbirimiz bak. Yara yedik be.
Sudan mı geçiyorum Mustafa'nın direkt patla.
Ya amcıklı sudan bir geçiyor.
<laughs>
Ben öndeyim. Bir patladı suya. Aman her şey benim üstüme geliyor. <laughs> İyi manitalar diyor. Ey diyor. Çeksene bak. Çekemem dedim ben. Ne?
Bir gün de caddede keman çalıyor. Aldı bu keman eline. Bir tane jip geldi. Jip gitmiş yerden geçen oradan dönmüş geldi buraya bizim oraya.
Döndü geldi amına koyayım. Bak manitayı göreceksin amına koyayım.
Bak vallahi manita var yanında manken gibi. Adam da zengin galiba.
Allah Allah. Zengin olmaz mı?
Diyor şimdi kasaba çal bakalım diyor. Verecek ve para verecek adam şeye basacak.
Neyi çaldı dedi be?
Vallahi bir şey işitsen lan sen mi çalacaksın o sana dolarları.
Ben de aa olmaz böyle dedi. Benim çaldığım şarkı. Karısı diyor versene çocuklara bir şeyler diyor be. Versene dedim ben ya karısı. Ya benim çaldığım şarkıyı çalmaz dedi. E ben ne çaldım belli mi amına? <laughs> Bak yatıyla bunlar görecekler. Karısı diyor. Ya diyor çocuklara bir şey. E benim çaldığım şarkıyı çalmaz dedi be.
Öyle manken ya.
<laughs> Ben keman ötüyor sade be amına. Ver dedim.
Gayet gayet de.
Verin dedim ulan kemanı bana amcık.
Başlıyorum ya keman kursuna gideceğim sana.
Car car başlayıverdim bak. <laughs> E dünkü kızlar da bak yatıyla ya. Ya sen ne kıpırdın? Doluya tutulduk dedik baksana dedim ya nereye gideceksin? Ey kızlar bak yatıyor yerler amına koyayım bak. E Yusuf'la geldik sonra Yusuf Musuf buraya geldik ama ha siktir edelim dedim. Amına koy bir kalktım beni bir oralara götürmüşler. Çekmişler bir oralara amına burada.
Eyvah.
Yalnız enişte yemin edeyim bak.
Taş kadar var. Var ya bilye kadar.
Ufuk göster bakalım. Göster bakalım dayına be.
Vallahi te bu kadar var bir kere dolar te.
Allah billahi bak.
Vallahi o zaman
Vallahi.
Allah billahi bak.
zaten domates vurmuş sosu.
Ya tamam ya.
Geldi değil hani
Ama
Oradan gel zaten.
ama
kum kentin içinde değil mi onda domates?
yalnız dikkat ettim bu şeye kadar var ha. Gel lan gecenin bu çıkışına kadar var. O şey var ya hani inekler var ya kalabalık hani güre kadar var güre kadar.
Ya ben diyeyim bir de şeye. Şeyde gitmiş anasının amını sikilmiş. Kumkent'te bebeler mebeler hepsi gitmiş ama.
He.
Ya şey yapmıştır o. Şimdi domateslere de leke yapmıştır o. Buz lekesi.
Yapmıştı da.
Delta şimdi söylemiyor. Bu durumuna.
Aa söylemiyor tabii ya.
Peki.
Yürü lan yürü. Tam tam kusuyor.